Biraz sonra hayatta bir şeylere erken başlamanın nasıl fark yarattığına tanık olacaksınız. Mesela Mert. Gördüğünüz gibi basketbolda oldukça yetenekli. Ama erken başladığı şey basketbol değil. Nadir hastalığının erken tanısı. Küçükken sık sık ateş çıkar, eklem ağrısı çeker ve çok çabuk yorulurdu. Bu yüzden değil basket oynamak, okul çantasını taşımak bile onu zorlardı. Ama neyse ki Mert'in ailesi bu belirtileri ciddiye aldı ve onu vakit kaybetmeden doktora götürdü. Bu sayede Mert spora başlayabildi. Yani aslında bugün bu mutluluğun altında erken tanı ve tedavi var. Gelelim Yasemin'e. O da hayatta bir şeylere erken başlamanın ayrıcalığını yaşayanlardan. Hayır, okula erken başlamadı ama nadir hastalığının tanısını vakit kaybetmeden aldı. Onun nadir bir hastalığı var. Ve bu yüzden küçükken sık sık ateşi çıkar, okula gidemediği günler olurdu. Elleri ağrıdığından sınav sorularını zamanında yanıtlayamazdı. Karın ağrısı ve yorgunluk da cabası. Erken tanı alarak tedavisini aksatmadan devam etmeseydi bugün ailesine bu gururu yaşatamayacaktı. Enstrüman çalmaya ne kadar erken başlarsan o kadar iyi derler. Efe gitar erken başlamadı ama nadir hastalığın tanısını erkenden aldı. Onun da küçükken çok sık ateşi çıkar, çabucak yorulurdu. Arkadaşları cildindeki döküntülerin bulaşıcı olduğunu düşündüğünde çok üzülürdü. Sosyalleşmesi ya da bir hobi sahibi olması neredeyse imkansızdı. Ama neyse ki nadir hastalıkların farkında olan bir ailesi vardı. Onların desteği ve doktorların verdiği tedavi sayesinde Efe bir hobi sahibi oldu. Ve hayatı erkenden yakaladı. Nadir hastalığı olanlar hayatta birçok şeyi gerçekleştirebilir. Hayatı olağan akışında yaşayabilirler. Ama bunun için her şeyden önce erken tanı almaları gerekir. Çünkü erken tanı tedavide başarı. Tedavide başarıysa hayatı dolu dolu yaşamak demektir. Siz de çocuğunuzda tekrarlayan ateş, eklem ağrısı, çabuk yorulma, döküntü ve karın ağrısı gibi belirtiler görüyorsanız vakit kaybetmeden doktorunuza danışın. Geç olmadan nadir hastalıkları kontrol altına alın. Hayatı erkenden yakalayın. Daha fazla bilgi için tekrarlayan ateş nokta com'u ziyaret edebilirsiniz.